Merhaba, ben Doktor Meral Mutlu. Bugün sizlere biolifting aşısından bahsetmek istiyorum. Biolifting aşısı ciltte yumuşak doku ve nemin arttırılmasını sağlayan ve anında uzun süreli lifting sağlayan bir uygulamadır. Yaş ilerledikçe yaşam şartlarının getirdiği kırışıklıklar ve sarkmaları azaltmaya yarayan hyaluronik asit ve trihaloz içeren bir üründür. Gençlik aşılarının yaptığı nemi yapan, ayrıca ciltte yüksek bir lifting sağlayan biolifting aşısıdır. Dolgu istemeyen, doğal yöntemlerle gençleşmek isteyen hastaların ilk tercihidir. Dolgudan daha düşük maliyetli, uygulaması daha kolay ve konforludur. Biolifting aşısının etki süresi hemen başlar. on beş yirmi gün sonra ikinci seans uygulandığında etki süresi sekiz on iki aya kadar çıkar. Genellikle hastalara bu uygulamayı senede bir kere öneririz. Biolifting aşısının uygulama süresi çok kısadır. üç ile beş dakika gibi kısa bir sürede tamamlanır. Ağrı eşiği düşük hastalarda anestezi kremlerle bölge uyuşturulabilir. İşlemden hemen sonra hastalar rutin hayatına devam edebilir. Hastanın cilt yapısına bağlı olarak yüksek oranda şişlik, morluk oluşmaz. Genel olarak iki seans yeterlidir. Yaş durumuna ve cilt durumuna göre üç seans da yapılabilir. Bazı durumlarda karbondioksit fraksiyonel lazer, Genesis lazer gibi uygulamalarla kombine edilebilir. Biolift etkisi trihaloz yanı sıra çift moleküler ağırlıklı olması nedeniyle hemen başlar, artış gösterir ve ikinci seans ile birlikte etkisi uzun sürer. Her mevsim uygulanabilir. Uygulama bölgeleri genellikle yüz olmakla birlikte boyun, dekolte, el sırtı ve dizüstü olabilir. Biolifting aşısı kadın, erkek, yirmi yaş üzeri herkese uygulanabilmektedir. Eğer sizler de biolifting aşısı yaptırmak istiyorsanız mutlaka uzman bir hekimden destek almanızı öneririm. Herkese sağlıklı, mutlu günler dilerim.